Pera Mutfak'tan herkese merhaba. Duyduk ki öğrenci takipçilerimiz de varmış. Aile evinden uzakta mutfağınızda ev yemeği yiyebilirsiniz diye sıradaki uygulaması kolay, pratik tarif siz değerli öğrencilere ve bekarlara gelsin öyleyse. Bir adet göğüs etini küp küp doğruyoruz. Ben onunla uğraşamam derseniz de kasabınızdan rica ederseniz o sizin için kuşbaşı şeklinde doğrayacaktır. Bir adet soğanı da yine küp küp doğruyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu soğanlar asla pembeleşmez. Bu bir mutfak yalanıdır. Soğanlar ölür, bayılır ama asla pembeleşmez. Soğanlar ölene kadar sıvı yağ ile birlikte kavuruyoruz. Üzerine 300-400 gram kadar kuşbaşı şeklinde kesilmiş ya da kestirilmiş tavukları atıp kavurmaya devam ediyoruz. Tavuklar suyunu bırakıp beyazlaştıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçayı 3-4 dakika kadar kavuruyoruz. Salçayı kavurmanın şöyle bir artısı var. Ne kadar çok kavurursanız yemek o kadar geç bozulur. Az kavrulmuş salçayla yapılan yemekler daha çabuk bozulmaya müsait oluyor. Bu da böyle bir püf noktası. Marketlerde derin dondurucu bölümünde satılan bezelyeler olur. Üşenmem pazardan gider tazecik alır içini de ayıklarım derseniz o da olur. Her ikisini de alıp yıkadıktan sonra tavukların üzerine aktarıyoruz ve bir iki daha karıştırıp kavurup üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip su ilave etmeden 15 dakika kadar kışık kışık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. 15 dakika sonra üzerine 1-1,5 su bardağı suyu ilave edip 10 dakika kadar pişirdikten sonra yemeğimiz hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.